Gökyüzündeki o e, beklenmedik misafirler bazen böyle soluk bir ışık lekesi gibi, bazen de geceyi aydınlatan muhteşem bir kuyrukla çıkıyorlar karşımıza. Kuyruklu yıldızlar. Peki ama nereden geliyor bu buz ve tozdan ibaret gezginler? Bugün elimizdeki tek pusula sadece tek bir ifade aslında. Kuyruklu yıldızların kökeni. Kısa, net ama içinde koca bir evren saklıyor sanki, değil mi? İşte sizin için hazırladığımız bu sohbette sadece bu ifadenin izini süreceğiz, onun açtığı kapılardan gireceğiz bakalım. Amacımız ne mi? Şey, bu başlığın işaret ettiği o büyük gizemi, yani kuyruklu yıldızların kökeni meselesini biraz olsun anlamaya çalışmak. Belki elimizde böyle ciltlerce kaynak yok, sadece bu başlık var ama e, bazen en derin yolculuklar en basit sorulardan başlamaz mı? Gelin bakalım bu ifade bizi nereye götürecek?
Evet, gerçekten de insanı hemen yakalayan bir başlangıç noktası bu. Bir şeyin kökenini sormak aslında bilimin en temel e, meraklarından biri. Sadece nereden geldiği değil bu.
Evet evet.
Aynı zamanda nasıl oluştuğu, neden böyle davranıyor ve belki de en önemlisi evrendeki büyük resimde nereye oturuyor gibi soruları da getiriyor beraberinde. Kuyruklu yıldızların kökeni ifadesi sanki önümüze konmuş bir kozmik dedektiflik dosyası gibi duruyor. Bizi Güneş sisteminin ilk zamanlarına, yani milyarlarca yıl öncesine götürecek bir ipucu adeta.
Elimizdeki tek ipucu buysa o zaman başlayalım. Kuyruklu yıldızların kökeni. Neden bu kadar temel bir soru bu? Yani bir gök cisminin nereden geldiğini bilmek bizim için neden bu kadar önemli ki?
Hmm. Şöyle düşünelim, köken sorusu sadece astronomi için değil, aslında birçok bilim dalı için kilit bir rolde. Bir şeyin başlangıcını, yani oluşum koşullarını anladığımız zaman onun bugünkü halini ve gelecekte nasıl davranacağını daha iyi yorumlayabiliyoruz.
Hmm, mantıklı.
Astronomi özelinde ise bir kuyruklu yıldızın kökenini bilmek sadece o cismin kendi hikayesini anlatmakla kalmıyor. Bize Güneş sisteminin kendisinin nasıl oluştuğuna dair, hangi malzemelerden meydana geldiğine, ilk zamanlardaki koşulların nasıl olduğuna dair paha biçilmez bilgiler sunuyor aslında. Kuyruklu yıldızların kökeni başlığı bu kozmik yolcuların doğum yerlerini, ilk hallerini, yani o ilk yapılarını anlama arzumuzu ifade ediyor. Bu sadece basit bir merak değil, aynı zamanda içinde yaşadığımız bu kozmik mahallenin, yani Güneş sisteminin tarihini ve yapısını anlama çabamızın çok temel bir parçası. Hani bir yapbozun parçalarını birleştirirken önce kenarlardan başlarız ya.
Evet evet. Çerçeveyi oluşturmak için.
Aynen öyle. Köken bilgisi de bize o büyük resmin çerçevesini çiziyor işte.
Bu çok iyi oturdu şimdi. Yani başlangıç noktasını bilmeden hikayenin tamamını kavramak zorlaşıyor. Peki, şu kuyruklu yıldız ismi. Görünümleriyle, yani o meşhur kuyruklarıyla Kökenleri arasında bir bağlantı olabilir mi? Yani bu başlık, kuyruklu yıldızların kökeni başlığı, bu konuda bize ne düşündürmeli? O kuyruk sadece böyle gökyüzünde bir görsel şölen mi, yoksa daha derin bir anlamı var acaba?
Kesinlikle bir bağlantı var, hem de çok çok önemli bir bağlantı. O göz alıcı kuyruk var ya, aslında kuyruklu yıldızın kökenine ve yapısına dair bize bilgi veren bir tür işaret fişeği gibi. Şöyle oluyor, kuyruklu yıldız güneşe yaklaştıkça ısınıyor, değil mi? Yüzeyindeki buzlar güneşin ısısıyla doğrudan katı halden gaz hale geçiyor. Biz buna bilimde süblimleşme diyoruz.
Süblimleşme, evet.
Hı hı. Bu gaz çıkışıyla beraber yüzeydeki toz parçacıkları da uzaya savruluyor tabii. İşte bu gaz ve toz bulutu, güneş rüzgarı ve radyasyon basıncı dediğimiz kuvvetlerle itilerek o meşhur kuyruğu meydana getiriyor.
He.
Yani kuyruk bir nevi kuyruklu yıldızın güneşle girdiği etkileşimin bir sonucu. O karşılaşmanın bir ürünü gibi. Aynen öyle, tam olarak bu. Ve bu etkileşimin nasıl olduğu, ne kadar yoğun olduğu, ortaya çıkan gazın ve tozun türü, bunların hepsi kuyruklu yıldızın içeriği hakkında, yani içinde ne barındırdığı hakkında bize bilgi veriyor. İçindeki buzların oranı nedir? Mesela su buzu mu fazla, karbondioksit mi, metan mı, toz parçacıklarının yapısı nasıl, bu, bu malzemeler ne kadar sıkı bir şekilde birbirine bağlı. İşte bütün bu özellikler onun köken aldığı bölgenin koşullarıyla doğrudan ilişkili. Yani güneş sisteminin çok daha soğuk, güneşten çok çok uzak bir köşesinde mi oluştu, yoksa daha farklı, belki daha sıcak bir geçmişi mi var? İşte kuyruklu yıldızların kökeni başlığı sadece nerede doğdular sorusunu sormuyor bize.
Anladım.
Aynen. Aynı zamanda neden böyle davranıyorlar, neden bu kuyruğu oluşturuyorlar ve tabii ki içlerinde ne taşıyorlar sorularını da içeriyor. O kuyruk adeta kökenine dair bize uzaktan mesaj gönderen bir elçi gibi. Gözlemlediğimiz şeyle, yani kuyrukla kaynağı, yani kökeni arasındaki o temel bağlantıyı bize hatırlatıyor sürekli.
Vay canına, bu bakış açısı çok ilginç. Yani o gökyüzündeki geçici sandığımız güzellik, aslında geldiği yerin damgasını taşıyan bir tür kimlik belgesi gibi adeta. Ben güneş sisteminin şu köşesinden geliyorum ve içimde bunlar var, diyor sanki bize. O zaman bu başlık, yani kuyruklu yıldızların kökeni aslında oldukça karmaşık ve çok katmanlı bir araştırma alanına işaret ediyor. Peki, bu köken arayışı sizin için bir uzman olarak neden bu kadar önemli? Tamam, güneş sisteminin tarihini anlamak dedik ama bu bilgi bize, yani sıradan bir insana ne kazandırır? Sadece bilim insanlarının merakını mı gideriyor bu durum?
Hı hı. Sizin için, hepimiz için önemi aslında şu noktada yatıyor. Kuyruklu yıldızlar Güneş sisteminin oluştuğu ilk zamanlardan, yani yaklaşık dört nokta altı milyar yıl öncesinden kalma, neredeyse hiç bozulmamış e, ilkel materyaller taşıyor olabilirler.
Onlar adeta Güneş sisteminin derin dondurucusundan çıkıp gelmiş zaman kapsülleri gibiler.
Zaman kapsülü. Bu harika bir benzetme. Çok sevdim bunu.
Evet, gerçekten öyleler. Çünkü gezegenlerin oluştuğu o ilk çalkantılı, kaotik dönemden arta kalan pek değişime uğramamış malzemeyi barındırdıkları düşünülüyor. Dolayısıyla onların kökenini ve yapısını anlamak sadece güneş sistemi nasıl oluştuğu sorusuna yanıt vermekle kalmıyor.
Hmm.
Hmm. Aynı zamanda bizim kendi gezegenimiz Dünya'nın ilk zamanlarında nasıl bir yer olduğuna, özellikle de yaşamın temel yapı taşları olan suyun ve organik moleküllerin, yani karbon bazlı karmaşık moleküllerin gezegenimize nasıl gelmiş olabileceğine dair çok önemli ipuçları sunabilir. Yani bazı bilimsel teoriler var, dünyadaki suyun önemli bir kısmının ve yaşam için gerekli bazı temel bileşenlerin gezegenimize erken dönemlerde çarpan kuyruklu yıldızlar ve asteroidler tarafından taşınmış olabileceğini öne sürüyor.
Bir dakika, bunu biraz açalım. Yani kuyruklu yıldızların kökenini araştırmak bir bakıma kendi gezegenimizin ve üzerindeki yaşamın kökenini araştırmakla aynı kapıya çıkıyor. Bu, bu inanılmaz.
Kesinlikle.
Demek ki kuyruklu yıldızların kökeni sorusu sadece böyle astronomik bir merak konusu değil, aynı zamanda kendi varoluşumuzun en uzak geçmişine, o kozmik köklerimize bir bakış atma potansiyeli taşıyor. Bu evrendeki yerimizi, diğer gök cisimleriyle olan bağlantılarımızı ve o büyük kozmik ağdaki rolümüzü anlamak için kritik bir bilgi arayışı aslında. Yani soru sadece onlar nereden geldi değil, aynı zamanda bizim hikayemizle nasıl bir bağları var sorusuna dönüşüyor bir anda.
Kesinlikle öyle. Zaten işin büyüleyici tarafı da bu. Bu başlığın kuyruklu yıldızların kökeni ifadesinin görünürdeki sadeliği ama işaret ettiği derinlik. Tek bir soru gibi duruyor ama bizi Güneş sisteminin en ücra köşelerine, milyarlarca yıl öncesine götürüyor ve aynı zamanda dünyadaki yaşamın başlangıcına dair en temel sorularla yüzleştiriyor. Köken bilgisi bu yüzden sadece geçmişe yönelik bir merak giderme aracı değil, aynı zamanda daha büyük resmi, yani evrenin ve içindeki yerimizin hikayesini anlamak, o hikayeyi doğru bir şekilde kurgulamak için temel bir yapı taşı. Bu başlık, bilimin o en temel itici gücünü, yani anlama arzusunu yansıtıyor. Nereden geldik? Nasıl oluştuk? İşte bu soruların peşinden gitme dürtüsü.
Burada bir şey daha takıldı aklıma. Köken kelimesi tekil kullanılmış, kuyruklu yıldızların kökeni. Acaba bu bütün kuyruklu yıldızların tek bir yerden geldiği anlamına mı geliyor? Yoksa farklı kuyruklu yıldızların farklı kökenleri, farklı doğum yerleri olabilir mi? Bu başlık bu konuda bir ipucu veriyor mu sizce?
Bu çok yerinde bir soru ve bilimsel araştırmaların bize gösterdiği de tam olarak ikincisi. Yani kuyruklu yıldızlar tek bir kökenden gelmiyor. Şu anki anlayışımıza göre Güneş sisteminde kuyruklu yıldızların geldiği düşünülen iki ana kaynak bölge var. İki büyük rezervuar diyebiliriz. Birincisi, Neptün'ün yörüngesinin hemen ötesinde başlayan ve daha çok böyle yassı bir disk şeklinde uzanan Kuiper kuşağı. Buradan gelen kuyruklu yıldızların yörüngeleri genellikle Güneş etrafında nispeten daha kısa sürede tamamlanıyor. Bunlara kısa periyotlu kuyruklu yıldızlar diyoruz. Genellikle iki yüz yıldan az sürüyor turları.
Anladım, Kuiper kuşağı.
Hı hı. İkinci ana kaynak ise çok daha uzakta, Güneş sistemini devasal bir küresel kabuk gibi sardığı düşünülen e, varsayımsal Oort bulutu.
Hmm. Varsayımsal mı dediniz? Neden varsayımsal? Henüz kanıtlanmadı mı?
Şöyle, çünkü Oort bulutu o kadar uzakta ki Güneş'ten dünyanın uzaklığının on binlerce katı, hatta belki yüz bin katı kadar uzakta olduğu tahmin ediliyor. Doğrudan teleskoplarımızla oradaki cisimleri görmek neredeyse imkansız.
İnanılmaz bir uzaklık.
Yıl sürebilenlerin yörünge özelliklerinden yola çıkarak anlıyoruz. Bu kuyruklu yıldızlar Güneş sistemi düzlemine her açıdan gelebiliyorlar, rastgele yönlerden geliyorlar gibi. Bu da onların küresel bir kaynaktan, yani Oort bulutu gibi bir yapıdan geldiğini düşündürüyor bize. Yani kuyruklu yıldızların kökeni ifadesi aslında bize bu iki farklı ve belki başka alt grupları da olan doğum yerini ve onların kendine özgü özelliklerini keşfetmeye yönlendiriyor. Belki de başlık bu çeşitliliğe rağmen hepsinin altında yatan ortak oluşum mekanizmalarını, yani Güneş sisteminin ilk zamanlarındaki o ilkel bulutsudan nasıl şekillendiklerini kastediyordur. Farklı yerlerde doğmuş olsalar da benzer bir kozmik hamurdan mı yoğruldular? İşte bu da köken araştırmasının önemli bir parçası tabii.
Anladım. Yani bu başlık aslında tek bir adresi değil de daha çok bir soy ağacını işaret ediyor gibi. Farklı dalları var, farklı başlangıç noktaları var ama hepsi aynı köke, yani Güneş sisteminin ilk zamanlarına, o ilk malzemeye dayanıyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Peki bu farklı kökenleri, bu soy ağacını araştırmak için ne gibi yöntemler kullanılıyor? Yani sadece teleskopla bakıp "Aha, bu Kuiper kuşağından gelmiş" demek mümkün mü? Gerçi kaynağımızda bu detay yok ama köken kelimesi bize bu konuda ne düşündürtebilir? Nasıl anlıyoruz nereden geldiklerini?
Hı hı. Başlık doğrudan yöntem belirtmese de köken kelimesinin kendisi bize dolaylı yoldan çok şey anlatıyor aslında.
Bir şeyin kökenini anlamak için sadece şu anki durumuna bakmak yetmez, değil mi? Geçmişe dair kanıtları toplamak ve yorumlamak gerekir. Bu da bir dizi farklı yöntemin bir arada kullanılmasını zorunlu kılıyor. Dediğiniz gibi teleskop gözlemleri çok kritik. Kuyruklu yıldızlardan gelen ışığı analiz ederek spektroskopi dediğimiz bir yöntemle hangi moleküllerden ve atomlardan oluştuklarını, yani kimyasal bileşimlerini anlayabiliriz.
Işığın parmak izi gibi bir şey yani.
Hı? Aynen öyle, kimyasal parmak izi. Bu bileşim köken bölgesi hakkında ipuçları verebilir. Mesela Oort bulutundan gelenlerle Kuiper kuşağından gelenlerin kimyasal yapılarında ince farklılıklar olabiliyor. İkinci olarak uzay araçları görevleri var ki bunlar çok değerli. Bir kuyruklu yıldıza çok yakından bakmak, hatta üzerine bir sonda indirmek, hatırlarsınız belki Avrupa Uzay Ajansı'nın Rosetta görevinin Philae aracıyla yaptığı gibi onun yapısını, yüzey özelliklerini ve püskürttüğü malzemeyi inanılmaz bir detayla inceleme fırsatı sunar. Bu adeta olay yerinden doğrudan delil toplamak gibi bir şey.
Evet, Rosetta görevi müthişti.
Hı, kesinlikle. Üçüncüsü ise bilgisayar modellemeleri. Güneş sisteminin milyarlarca yıl önceki dinamiklerini, gezegenlerin hareketlerini, kütle çekimsel etkileşimleri simüle ederek, kuyruklu yıldızların bugünkü yörüngelerine nasıl gelmiş olabileceklerini, Kuiper kuşağından veya Oort bulutundan iç güneş sistemine nasıl savrulmuş olabileceklerini anlamaya çalışıyoruz. Yani kökeni bulmak tam bir dedektiflik işi demiştik ya en başta.
Evet.
İşte bu farklı yöntemler o dedektifin büyüteci, parmak izi kiti, laboratuvar analizleri ve olay yeri canlandırma raporları gibi işlev görüyor. Başlık, yani kuyruklu yıldızların kökeni, tüm bu karmaşık ve sabır gerektiren çabaların nihai hedefini, yani o başlangıç noktasını, kökeni bulmayı işaret ediyor bize.
Peki, tüm bunların anlamı ne? Şöyle bir toparlarsak, kuyruklu yıldızların kökeni gibi basit görünen bir başlık, aslında altında devasa bir bilimsel araştırma alanını, Güneş sisteminin ve hatta dünyadaki yaşamın tarihine uzanan temel soruları ve adeta kozmik bir dedektiflik hikayesini barındırıyor. Onlar sadece gökyüzündeki geçici, parlak ışıklar değil, aynı zamanda Güneş sisteminin ilk zamanlarından bize haber getiren elçiler, geçmişimizin kilitlerinden biri olabilirler.
Kesinlikle. Hatta bunu daha geniş bir resme oturtursak, kuyruklu yıldızların kökenini anlamak, evrenin ne kadar dinamik, ne kadar bağlantılı ve sürekli bir değişim içinde olduğunu da bize gösteriyor aslında.
Düşünsenize, Güneş sisteminin en dış, en soğuk ve karanlık köşelerinde milyarlarca yıl önce oluşmuş küçücük donmuş cisimler, kütle çekimsel etkileşimlerle yerlerinden oynatılıp iç bölgelere doğru uzun bir yolculuğa çıkabiliyorlar. Bu yolculukları sırasında güneşin etkisiyle aktifleşip o muhteşem kuyrukları oluşturuyorlar ve hatta bazen gezegenlere çarparak onların yapısını, kimyasını ve belki de bizim durumumuzda olduğu gibi yaşamın ortaya çıkışını etkileyebiliyorlar. Bu kozmik ölçekte müthiş bir neden-sonuç zinciri ve her şeyin birbiriyle nasıl derinden bağlantılı olduğunun harika bir örneği. İşte bu basit başlık, kuyruklu yıldızların kökeni aslında bu büyük kozmik bağlantıyı ve hikaye anlama arayışımızı temsil ediyor.
Bugün sadece kuyruklu yıldızların kökeni başlığının etrafında bir keşif yolculuğuna çıktık sizinle. Elimizdeki tek bilgi bu olsa da gördük ki bu basit ifade bile ne kadar derin soruları tetikleyebiliyor, ne kadar geniş bir araştırma alanına kapı aralayabiliyor. Köken arayışının sadece astronomi için değil, aslında kendi varoluşumuzu, evrendeki yerimizi anlama çabamızın da tam merkezinde olduğunu bir kez daha fark ettik.
Evet, elimizdeki tek dayanak bu başlık olsa da köken sorusunun kendisi, başlı başına bitmek tükenmeyen bir merak ve araştırma kaynağı. Nereden geldi sorusu, belki de insanlığın kendine sorduğu en eski ve en temel sorulardan biri, değil mi? Kuyruklu yıldızların nereden geldiği sorusu da bu temel sorunun kozmik ölçekteki bir yansıması ve bizi doğrudan Güneş sisteminin ve dolayısıyla kendi gezegenimizin tarihine bağlayan büyüleyici bir kapı. Bu ifadenin gücü de sorduğu sorunun bu evrenselliğinde ve derinliğinde yatıyor aslında.
Peki bu sohbeti noktalarken size, dinleyicilerimize de bir düşünce tohumu ekelim o zaman. Bir şeyin değerini veya anlamını tam olarak kavramak için illa onun kökenini bilmemiz mi gerekir? Bir sanat eserinin, bir insanın, bir fikrin ya da işte bugün konuştuğumuz gibi bir kuyruklu yıldızın köken bilgisi ona dair algımızı, ona verdiğimiz önemi nasıl şekillendiriyor? Kökenini bilmek, anlamanın vazgeçilmez bir şartı mı, yoksa resmin sadece önemli bir parçası mı? Bu sorunun cevabı belki de kişiden kişiye değişir, ne dersiniz?